Lan bana bak.
Karar vermeden önce istersen şuna bak be. Tek bir mesajımla sevdiğin kadını öldür. Oradaki adamlar benden haber bekliyor.
Sakın. Sakın Gönül'e bir zarar vermeye kalkmayın.
Gönül'ün yaşayıp yaşamayacağına ben değil, sen karar vereceksin. İstersen teklifimi bir daha düşün. Bak, işin ucunda nişanlın Gönül var.
Lan tamam. Tamam, söyle adamlarına çekilsinler, ne istiyorsanız yapacağım, tamam.
Ha şöyle. Alo. Ha tamam, mesai bitti. Kimseye zarar vermeden buraya dönün. Aferin Yusuf. Çok doğru karar verdin. Seninle güzel işler yapacağız.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.